Arkadaşlar, sadece bir şey söylemeye geldim. Uzun video çekmeyeceğim, oyun videosu çekmeyeceğim. Kısaca anlatayım. Şimdi arkadaşlar, bir iyi bir de kötü bir şey söyleyeceğim. İlk önce iyiden başlayayım. Artık short videosu çektiğimde şu olacak aga. Hikaye videoları da gelecek, böyle basit çok az anım var. Bunları size paylaşmak istiyorum. Mesela bugün gelecek. Saat kaçta gelir? 17.10'da gelir bence. Şimdi bir de kötü haber. Kötü haber de şu. Şimdi arkadaşlar, sizin amacınız ne? Ben şöyle videoya gireyim de. Sizin amacınız bana kötü yorum yazmak mı? Ya arkadaşlar. Bekle. Ya arkadaşlar. Siz neden bana böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Yani oğlum. Şimdi. Amaç şu, daha az önceki çektiğim video viral oldu tabii ki de bazıları, ama bazıları hatta bayağı şeyi bana küfür etmiş. Niye ben şimdi niye bana küfür ediyorsunuz? Ben size ne yaptım? Şimdi siz önce şu videonun sonunu izleyin, öyle gelin. Bas gidin şimdi. Allah'ım ya Rabbim. Bunu diyecektim sadece. Ha arkadaşlar. Bir de videoları şey yapacağım. Anıları şey yapmayacağım. Bir toplam videoda yapmayacağım. Ben bir tane sadece 60 dakikalık şeyde paylaşacağım. Görüşürüz. Bir daha bana kötü yorum yapmayın arkadaşlar. Özür dilerim ben. Hadi bay bay. Öptüm.